Floransa, Batı Rönesansı'nın başkenti. Tüm Avrupa'yı sanat ve edebiyatla buluşturan şehir. Da Vinci'nin, Michelangelo'nun, Donatello'nun, Rafael'in, Dante'nin, Botticelli'nin ve daha nice sanatçının yaşadığı ve sanatlarını icra ettiği yer. Aradan yüzyıllar geçse de bu sanatçıların hatırasını duvarlarında ve sokaklarında sürdüren bir kent. Az önce kurduğum cümlede bir şey dikkatinizi çekti mi? Batı Rönesansı'nın başkenti dedim. Neden Batı Rönesansı? Doğu Rönesansı var mı ki Batı Rönesansı olsun? Evet var. İsterseniz Doğu Rönesansı'nın ortaya çıktığı şehre gelin birlikte bir göz atalım. Herat, Afganistan'ın batısında İran sınırında bulunan kadim şehir. Bu görünüşüyle bir Rönesans şehri değil elbette. Ancak on beşinci ve on altıncı yüzyıllarda Herat, Timur Rönesansı, diğer bir adıyla Türk Rönesansı'nın merkeziydi. Timur'un ölümünden sonra devlet kardeşler arasında paylaşılır. Timur'un küçük oğlu Şahruh, Herat'ı merkeze alarak kendi sultanlığını ilan eder. Timur'un torunu ve Şahruh'un yeğeni olan Hüseyin Baykara ve Şahruh'un oğlu Uluğ Bey, Türk Rönesansı'nın önemli isimlerindendir. Bu dönem Avrupa Rönesansı gibi antik çağ kaynaklarına dönüş dönemi olmaktan çok yaratıcılığın yüceltildiği bir dönemdir. Bu dönemin ilk meyvesi İran açısından bakıldığında sanatçıları ve bilim adamlarını koruyan, yazarları ve sanatçıları teşvik eden Şahruh'tur. Bu Rönesans hareketi Timur'un oğlu Ömer Şeyh'in torunu ve Şahruh'un yeğeni olan Hüseyin Baykara döneminde giderek gelişmiş ve yayılmıştır. Bu nazik ve ince ruhlu prens, kendisi de Çağatay Türkçesinde önemli edebiyat eserleri veren bir yazar olan Veziri Mir Ali Şir Nevai'nin de yardımıyla Herat'ı Doğu'nun Floransa'sına dönüştürdü. Bu olağanüstü bir dönemdi. Tüm zıtlıkların, iyi ile kötünün, ahlaksızlık ile erdemin, şiddet ile barışseverliğin, yaşama sevinciyle dünya yaşamının reddinin bir arada yaşandığı, bir arada var olduğu, tüm ırktan insanların birlikte yaşadığı, hemen hemen tüm dillerin konuşulduğu sıra dışı bir dönemdi. Hokkabazları, soytarıları, akrobatları, ip cambazları, araba geçitleri, hayvan dövüşleri, şarkılar, danslar, özellikle de duyulmamış bir içki tüketimi ve alemleriyle kutlamalar çok görkemli geçerdi. Sarayda içki su gibi akıyordu. Safahatın her türlüsüne, özgür cinselliğe kadar kısacası her türlü aşırılığa rastlanıyordu. Türklerin mirası olan bu özgürlük içinde her din, şamanizm, Yahudilik, Budizm, Hristiyanlık ve tüm bunların üstünde İslamiyet açılmış, Gelişmiş ve her birinde gizemciliğe doğru güçlü bir eğilim ortaya çıkmış. Bilim büyük bir atılım yapmış, özellikle şair, müzisyen, düşünür, matematikçi ve gökbilimci Timur Devleti'nin üçüncü sultanı Uluğ Bey'in gözlemevi bilimsel gelişmelerin öncüsü olmuştur. Semerkant'ta bulunan bu yapı Orta Çağ'dan günümüze ulaşan ender güzel eserlerden biridir. Çok önemli bilim insanları burada çalışmışlardır. Belki bu dünyada prenslerle birlikte gömülen tek bilim insanı olan ve kabri hayranlık uyandıran Şah-ı Zindeh'teki Kazızade Rumi, ilk hesap makinesini yapan, ondalık sayıları bulan ve Newton'a ait olarak bilinen binom formülünü hesaplayıp ve çözen El-Kaşani ve onlardan önce gökbilim alanında Uluğ Bey Zaiçesi yapıtıyla çığır açan Uluğ Bey. Uluğ Bey'in eseri ölümünün ardından Halefi El-Kuçi tarafından İstanbul'a götürülmüş ve Osmanlı Devleti'nin en aydın padişahı tarafından, yani Fatih Sultan Mehmet tarafından bastırılmış ve tüm dünyada tanınmıştır. Herat Sarayı'nda sürekli şiir yazılmaktaydı ve eski İran şiir eserlerine, özellikle İran'ın son büyük klasik şairi Cami'nin eserlerine büyük bir ilgi duyulmaktaydı. seksene yakın yazar değerli eserler vermiş ve bunlar arasında en az sekiz deha ürünü çıkmış. Tarih alanında da çalışmalar yapılmaktaydı. Tarihçi Mahmud uzun süre Müslümanların dünya fikrini kaleme almış ve Kandemir Avrupa'da tanınan ilk doğulu tarihçilerden biri olmuştu. Böylelikle Herat'ta ve Semerkant'taki kitap akademilerinden ya da fazla saygın olmayan başka atölyelerden çok güzel el yazmaları çıkmış. Bu el yazmaları İran'ın büyük minyatür sanatını kuran usta ressamlar tarafından resimlendirilmiştir. Örneğin Humay ile Humayun'un bir Çin bahçesinde buluşmasının üstadı Gıyasettin ve bin dört yüz elli bin dört yüz altmış yılları arasında bir tarihte doğmuş usta yazar Behzat gibi. on beşinci yüzyılda yapılan resimlerin yüzlercesi, hatta binlercesi bugüne kadar bozulmadan kalabilmiştir. Mimari alanda çok fazla yapı inşa edilmemiş ama inşa edildiği zaman göz kamaştırıcı olmasına dikkat edilmiştir. Yapılar büyüleyici bir çini kaplamayla kaplanmıştır. Timur'un bin dört yüz üç yılında yapımına başlanan mezarı Guri Mir ve Bibi Hanım Camii öteki yapıların prototipi olmuştur. Önemli mimari yapılar arasında Meşhed'deki Gevherşah Camii, Herat'taki Ansari Mezarı, Semerkant'taki Uluğ Bey Medresesi ve Buhara'daki medrese, Belh'teki Ebu Nasr Parsa Camii ve Herat'taki inşa tarihi eski ama Hüseyin Baykara tarafından yeniden yaptırılan Ulu Cami sayılabilir. Timur Rönesansı'nın etkisi Tebriz ve Şiraz'a kadar ulaşmış. Şiraz'da çok yetenekli nakkaşlar resim sanatını on dördüncü yüzyılda doruğa çıkarmışlardır. Tebriz'de Karakoyunlular Safevi Sanat Okulu'nun doğuşunu sağlamıştır. Gazneliler, Selçuklular gibi Timurlu Türkler de İran'a zarar verdikten sonra İran'ın uygarlığına ve kültürüne sarılmış ve ona hizmet etmiş. Tüm bu anlattıklarımızdan sonra Bugün Afganistan sınırları içinde kalan Herat hakkında ne düşünüyorsunuz? yirmi birinci yüzyılda on beşinci yüzyıldan bile daha geride kalmış bir toplum ve yönetim. Coğrafya gerçekten kader mi? Yoksa bu coğrafyada yaşayanlara söylenen en büyük yalan mı? Kendi kültürünü, sanatını, dilini, tarihini unutmak kaderimiz mi? Yoksa bunları hatırlayıp geleceği değiştirmek bizim elimizde mi?